Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatıyorum. Geri getirme işlemi evden giden eşi geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlem hatlarla yazılır ve 20-25 gün içinde kişiyi geri getirir. Çizgi koyduğum yerlere adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafın adı, doğum tarihi, anne ismi. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömmeniz yeterlidir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemi yapacağız. Kısmet işlemi nedir? Kısmetinizin açılması için yapılan ufak bir işlem. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi aşağıda gördüğünüz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonuna ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte güzel ve olumlu sonuçları alacaksınızdır. Eğer ki ayrıntılı bakım yaptırmak isterseniz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz. Orada da sizlere ayrıntılı bakım yapıyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Bakımlarımız ücretsiz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim.